Minecraft'ta WorldEdit sayesinde yaptığım şeyleri göstereceğiz. Şimdi öncelikle şunu söylemem gerek ki eğer bu videoyu görürseniz izlediğinizde hemen kesilebilir. Kesilmesinin suçu da tabletinde yer olmaması. Tableti güzeldir diye aldık. Ama çok kötü çıktı. O yüzden devamını çekerim ama. Çok beğeni ve like gelirse ya, aslında ikisi aynı şey ama neyse. İşte güzel şeyler gelirse devam ettireceğim. Öncelikle burada gizemlerle dolu bir kale yaptım. Şu an gerçek hayatta senin konuşuyorum. Burada gizemli bir yer var. Burada aramışken gidelim. Burada da bir kemik var. Burada aynısı var. Burada da bir farklı kemik var. Bunun boynuzları falan farklı. Dişleri çok farklı. Ama en havalısı bence bu oldu. Çünkü hem kocaman hem de içi de kocaman. Burada beyin olması lazımdı ama beyin yok. Dur bir dakika, ben bunu videodan sonra halledeceğim. <laughs> Çünkü canım çok sıkıldı. Ben de video çekeyim dedim. Kanalıma video atamıyorum çünkü yer yok. Şimdi öncelikle başlayalım. Şimdi yapabileceğimiz en iyi şey şimdilik nasıl diyeyim? Arkadaşlar yeni modlar var mı demeyin. Çünkü gördüğünüz gibi ben eski bir mod oynuyorum. Yani 1.20'yim. Çünkü tabletin zekası o kadar geri ki 1.20'yi bile yükleyemiyorum. Çok üzücü. Şimdi gelin. Neden? Canım istiyor. Hep nedenin canım istediği olması çok komik bence. Tamam, öncelikle. Şimdi topuzla Warden'ı öldürmek çok saçma bir fikir oluyor. Ben bence kaleyi tanıtayım. Bunun hakkında ablamla video gelecek. Ablam boş olduğu bir zaman video gelecek tabii ki de. <clears throat> Hayır. Şatonun aynısını yapacağım sadece. Sonra da 1.21'e geçtiğimde olacak bu. Abone çok olsa tam oldu. <laughs> Bir de canlı yayın istiyorsanız 50 abone lazım. Sana ne oldu lan? O değil de benim kendi ellerimle yok ettiğim nerede? Lama. Lama lamadır. Öldürülmek hak öldürülmeyi hak eder.
Nereye gidiyorum ben? Keşke takas ne yapıyordu diye baksaydım. <laughs> Ya gururumu hatırladım ya. Canım. Tamam arkadaşlar. Şimdi <laughs> canım öyle bir şeyler yapmak istedi. Oğlum ben balçıkla şeyi niye bırakmıyorum? Tamam. Şimdi burada farklı bir boyut var. Yani bu gibi bir bölümü. Onlar da 50 bir 150 aboneye gösteririm içeride ne olduğunu. Sonra buraya başka bir yerde de gizli bir şey vardı. Evet, tam burada. Burada. Falan. Ablam bu videoyu görmemiş zaten. Görürse direkt izler. Burada da korkunç bir nether portalı var. Tamam. Şimdi ablam eğer kurallara uymuyorsa buraya girer ve buradaki şeyi görür. Wither'ın beyaz oluşturuluşunu halini görür. Burada da gerçek Wither kafaları, ruh kumu falan var. Burada acı çeken yine bir adam var dediğim gibi. Burada da üzerine yani burayı bu korkunç hale getiren asker var. Ay sıkıştım. En nefret ettiğim şey oradan çıkalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar, eğer arkadaşınızla troll yapmak istiyorsanız kesinlikle şu aletin nasıl yapıldığını göstermem gerek. Tamam. Öncelikle aletlerimizi almaya gidelim. Bu da aletleri göstereceğim ama şu an değil. Şimdi eşyalar aldım. Bir de bir tane istediğiniz gibi şey alın. Önce iki tane, yani şöyle krem. İki tane şöyle. Sonra istediğinizi alın ve şunu yapışkanlı bir yüzü buraya bakacak şekilde ayarlayın. Sonra daha sonra da tekrar aynı şeyi yapıp bunu tekrar böyle yapalım. Böyle aşağı bakıyor. Evet. Tamam. Bu aşağı bakıyor. Tamam.
Tamam, şimdi bunları tekrar aynısı ama ters hale yapalım. Şöyle yukarı bakacak şekilde burada. Bunu yapmak çok sinir bozucu. Heh, tamam. Altını kır. Tamam. Şimdi son olarak buraya da normal piston koyduğunuzda şurayı siz unutmayın arkadaşlar. Her zaman yanınızda redstone bloğu olsun. Ve uçuyor. İsterseniz şu ikinci slime'ın yerine normal bir blok koyabilirsiniz. Bu da zaten göstermediğim bir trolldü. Şimdi burada zıplayan mantarlar var. Zıplatan. Tam. Zıplayan değil. Beynim hiç çalışmıyor. Arkadaşlar nedense okulda beynim çok çalışırken burada, yani evde zekam çok düşüyor. <laughs> IQ'm düşüyor. Burada normal bir köylü evi gibi bir şey. Gerçekten normal çok normal. <laughs> Tamam. Arkadaşlar isterseniz bunu da göstereyim. Bir de bunun altında da ablamın bulması gerekenlerden bir tane. Tamam. Şimdi buna bastığımda fırlatacağı şeyi fırlatıyor. Tamam mı? Öncelikle bunun da malzemelerini almamız lazım. Ama bunu başka bir videoda mı göstersem acaba? Normal bir şey mi? Heh, yapışkan. İnşallah bir sonra açmaz. Ama yine de bir şey yapalım. Önlemimizi alalım. Neyse ya, boş verin. Ha, oldu. Tamam. Şimdi lazım olanlar bunlardı. Bunları da ben alayım. Şimdi arkadaşlar malzemelerimizi aldım. Gerekenler yapışkanlı piston, dağıtıcı, kuş merdiven, redstone tozu, gözlemleyici, şalter ve dağıtıcının fırlatabileceği şeyler. Tamam. Öncelikle bir yeri kırın ve bunu böyle koyun. Sonra üzerine bunu koyup burayı bunu yerleştirin. Sonra da bu böyle olacak.
Gözlemleyiciler buraya bakacak şekilde bunu ayarlayın. Sonra gözlemleyicilerimizin önüne yukarı bakacak şekilde bunları koyun. Bunlar. Sonra da tabii ki de gördüğünüz gibi bu. Tamam, şimdi içine de bunu, içine şunu, şunun içine de şunu koyduk. Tamam. Şimdi bu tuşa bastığımda havai fişek fırlatacak. Gördüğünüz gibi tank gibi bir şey oldu. İsterseniz bunu böyle yapıp da kapatıp koyabilirsiniz. Şimdi bildiğiniz gibi burun ters çeviriyor. Bir de koyunları gökkuşağı yapıyor. Tamam mı? <laughs> Bunu biliyorduk zaten. Bunu biliyorduk. Sen neden hep burada duruyorsun? Burası senin evin. Dünyanın sonuna geldi. Sevgiler dünyası geldi. Arkadaşlar nedense evet dediğim gibi bakın şimdi. Da, yapışkanlı pistonu buraya koyuyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Ama şalter attığımızda şalteri niye aşağı atıyor? Alo Minecraft, araştır bunu. Mojang eğer bunu görürse çabuk araştırmalı. Tamam arkadaşlar. Videoda bu kadar olabilir. Ama olmasını istemiyorum. Şimdi envanterim çok dolu. Ama bence güçlü, çok güçlü olmak istiyorsanız şunu, buna, yani bunlara, bu büyüye basın. Şimdi buna çoklu ateş koyarsanız ve Wither zehri koyarsanız böyle çok güçlü olur. Sonra buna eklem bataklıkların kıyameti 5 verirseniz bunun ne olduğunu bilmiyorum ama çoğuna tek atıyor işte. Atma kaç. Buna da çarp koyar, yani öbürüne de çarp koyarsanız bu da çoğu şeyi tek atıyor. O 2 vurmuştu. Bakalım bu kaç vuruyor. 2. Yok hiç. <laughs> Şimdi buna da girdap koyarsak bildiğimiz gibi zaten suyun altında bu diye gidebiliyoruz. Sonra ben bir tanesine de yönlendirme koydum. Ama düşündüğüm gibi olmadı. Yıldırım çarpması gerekiyor.
Bence video bu kadar olsun mu diye düşünüyorum. Bir bilgi arkadaşlar. Eğer şimdi Appendix bu videoyu görürse o videoda bunlar ne işe yarıyor? Sadece çölde öylece duruyor dediğinde o, bazıları şüpheli olduğu için, kumların bazıları şüpheli olduğu için şunları böyle, onları böyle böyle yaparak hazine kazanıyoruz. Bu da oyunu kazanmamıza, bitirmemize yardım ediyor. Öyle. Bir de size son bir şey söyleyeyim. Eğer arkadaşınızı gıcık etmek istiyorsanız benim arkadaş kaybettirecek fake videomu izleyin. Çok güzel oldu. Ve en fazla izlenen videom da o. İzleyin. Bay bay. Yani bay baydan önce video çok güzel oldu. Herkes çok beğeniyor falan demek. Neyse. Görüşürüz. Ama bir de şunu söyleyeyim. Eğer arkadaşım Osman'la konuşurken marka oynamamı istiyorsanız bir de kanalıma 50 like, kanalıma 50 abone gelsin. Hadi görüşürüz.